Baran kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Seni seviyoruz. Nice senelere.
Baran doğum kutlu olsun kardeşim. Aramızda bulunduğun için teşekkür ederiz.
Baran, Turkuaz ailesi olarak doğum gününü kutluyoruz. Nice senelere, iyi ki varsın.
Ha, iyi ki doğdun Baran kardeşim. Nice senelere doğum günün kutlu olsun.
Baran kardeşim, Turkuaz ailesine katıldığın için öncelikle teşekkür ediyorum. İyi ki doğdun, nice senelere, doğum günü kutlu olsun kardeşim.
<laughs> Öncelikle selamünaleyküm. Baran kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Bunu demeyi ben de istemezdim. Geldin geleli nefret ediyorum senden. Niye varsın sen ya?
Baran kardeşim, Turkuaz ailesine hoş geldin öncelikle. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın kardeşim. Nice senelere.
Baran, seni çok seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun kardeşim, nice senelere. Turkuaz ailesi olaraktan seninle gurur duyuyoruz.
Baran doğum günü kutlu olsun kardeşim. Nice senelere mutlu yıllar.
Nice senelere kardeşim, doğum günün kutlu olsun.
Baran doğum günün kutlu olsun.
Barancığım, öncelikle bu loncada bizimle olduğun için tekrar tekrar teşekkür ederim. Hayatın her döneminde mutlu ve sağlıklı olmanı diliyorum. Tüm hayallerin gerçekleşsin kardeşim. İyi ki varsın, iyi ki doğdun.